Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün Musti ile Kasmacalar serisinde devam ediyoruz. Bakalım ne olacak? Çöldeyiz. 25 olmaya zorluyoruz. Bir çöle bir vadiye koşturup duruyoruz.
Aynen.
<laughs> Şuradan birkaç şey toplayak.
<laughs> Emin olmaya çalışıyoruz tam nerede kasılırız diye.
Aynen.
Arkadaş durdurmuş ya otomatik kasmayı.
Gel. Potlarını unutma.
Benim zırha artı basmamız lazım.
O zaman şehirden başla da gidelim.
Sen de öylesin.
Bir itemlerimize artı basalım.
Buradan başladım.
İtemlerimize artı basalım kanka.
Tamam. Direkt şehre ışınlanalım mı?
İkinci köy ışınlandık hadi. Kaç kere kullanabiliyoruz biz bunu? Işınlanmayı.
5 kere 2 tane var şu an ışınlanma. 5 kez hakkımız var. Her birinde 5'er tane.
Tamam. Ben bir hangi köye, nereye ışınlanayım?
Sen şu an şeyde misin? Giriştesin değil mi?
Hangi köye? Işınlanak mı yürüyek mi? Şuradan ikinci köye çıkarız.
Tamam, ikinci köye çık. Ben de geldim zaten, yakındayım.
Tamam. Gidelim artı basalım. Bakalım artı basma serisine döndü yeni video. <laughs>
<laughs> Kanka 48K var bende. Birkaç item var, onları satalım.
Kanka bende de 95 var. Şuradan bakayım. Nereden gideceğiz? Burada hileyle kasan biri daha var. Şunun malzemelerini toplayayım. Ne de olsa
Ha gördüm.
iksir miksir var biliyor musun? Beleş malzeme malzemedir.
Tabii.
Gidiyorum ben.
Burada da mı vahşi okçu kanka? İkinci köyde nerede? Neyle çıkıyordu? Dolunay.
Kanka ikinci köyde Dolunay şu generaller falan var ya, onun arasında yabani okçu çıkıyor.
Hmm.
Vahşi değil, yabani okçu.
Yabani okçudan çıkıyor mu kanka?
Yabani miydi, vahşi miydi tam bilmiyorum. Çıkıyor herhalde. Biz bu arada diğer videoda şeyde düşürdük. Dolunay'da düşürdük. Bir tane dolunayımız oldu.
Evet.
Ben şimdi bunu kaldırıp depoya atacağım kanka.
Tamam kanka.
Benim depomda dursun. Bir tane okalım.
Ben de sağ alttan gidiyorum belki Metin denk gelir diye.
Altın ayakkabı aldım yerden. Dayanıklılığı var kanka %45. Ben mi?
%5 dayanıklılık. İyi.
45.
Kaç level itemi?
45 kanka. Dayanıklılığı.
5'e bu kadar.
%45. Anladın?
%45 dayanıklılık mı?
Evet, altın ayakkabı 100 artı 2.
Oo iyiymiş kanka, onu sormamız lazım. Para edebilir o.
Aynen. Arkadaşlar eğer para ediyorsa yorumda <laughs> yazın.
<laughs> Biz oyunu bilmiyoruz. Oyuna dün başladık arkadaşlar.
<laughs> Oyunu biliyorduk aslında da işte zaman geçtikçe item fiyatlarını falan filan bilmiyoruz.
<laughs> Tabii de her serverda yeni itemler çıkıyor.
Tabii.
Tabii nasıl yetişelim? Her serverda piyasa değişiyor o yüzden.
Biz yıllardır bu bir kere oynadık, birkaç yıl olduk. Aa, lonca kurabiliyoruz kanka.
Kaç K istiyormuş?
Dur bakayım. Lonca kur. 200k istiyor. Şimdi ne yapalım? Biz artı basmaya geldik değil mi?
O BK'ları yazan arkadaşa da teşekkürler. Bir de şeyleri yazan olursa bu artı basmalardan en azından para edenleri yazarlarsa seviniriz.
Evet, onu. Vallahi çok iyi olur.
Ben de gelmek üzereyim şehre, yaklaştım sana.
Tamam. Ben şu üstümdeki fazlalıkları satıyorum da.
Sat sat, ben de satacağım, bir artı yapmam lazım ya.
Dolunay var fazladan. Satmalık.
7K mıydı? Sat hemen. <laughs>
7800 falan. Ben bunu bir depoya atayım da.
Doğru olmaz diyorsun ya.
Aynen. Elim falan kayar benim. Depocusu nerede benim?
<laughs> Yanlışlıkla satarım diyorsun ya.
Vallahi.
Çok değil ya, 500K. <laughs>
Yani 500K'yı boş ver. Yani biz de kullanamayacağız. Öde öde öde. Ağzına tüküreyim adam.
Tabii öyle de bir şey var.
Oğlum benim depom var orada.
Mesela bu serverdaki ilk dolunayımız. <laughs>
Oğlum önceden çok uğraşırdık ya. Aa kanka bende bir tane daha altın ayakkabı varmış. Herhalde bu altın ayakkabının özelliği bu kanka. %40.
Onda da mı %45?
Aynen.
Ha o zaman.
Para etmez gibi. Artı basma itemlerini de atıyorum kanka ben depoya.
At kanka.
Dolunayımı da attım. Şu barbar kılıcı var ya 40 levelde olan. Onu ne yapayım?
Bende de vardı, ben satıyorum direkt ya. Sat sat, onları direkt sat.
Oğlum, ben de iyi bir şeydir diye koymuşum şeye depoya. Şunları düzenli bir şekilde atayım da şeye. Örümcek gözünü falan. Başka koyacağım bir şey. Bir de altın küpe var. Dursun bakayım.
Benim üstümdeki zırh kaç? Artı 5'miş kanka, 6 değilmiş. Şu tahta küpeler atan sen misin?
Yok kanka. Elemanın biri artı bastı herhalde. Ben toplayayım da artı basacağım ya. Geç benim 8 level küpesi varmış.
Kanka 6 oldu benimki. Ayı safrası yok değil mi sende 2 tane?
Bakayım kanka ben bir dakika.
Oh, bu da 6 oldu.
Zaten benim itemleri sen artı basacaksın kanka. Ayı safrası mı dedin? Ayı ayak derisi var kanka. Kaplan postu. Ayı safrası yok ya. O öyle bir şey var mıymış?
Tamam. Var yeşil. Buna basmayacağım ya. Bakır bileziğim artı 5 oldu kanka da. 6'ya basınca yanar mı? Yanmadı. Dur şunu falan satayım.
Geçti mi kanka?
Kanka zırhı yaptım artı 6.
Oh.
Ondan sonra kalkanımı yaptım artı 6. Bunları satayım.
Kanka seni tamamladıysan şimdi bendeki paraları, bendeki itemleri vereceğim. Bir onları zorlayacağım kanka.
Dur kanka. Bileziği yaptım. Küpemle şeyim kaldı. Kolyem kaldı. Bir de ayakkabımı basacağım. Ayakkabım artı 0. Bu da 9 level ayakkabısı ha, kimse de yok daha. <laughs>
Vay.
Ama dır dır dır. Artı 5 oldu küpem. 6 olur mu, yanar mı? Oldu. Ay.
Gel kanka gel. Sen onları hallet de. Bir de benimkiler artı altı hep ya.
Dur ayakkabı basayım. Param bitti zaten kanka. Şu an 9K param kaldı. Yandı ayakkabım. Ben tahta ayakkabı alak bari. <laughs> Artı basmacalar.
Şu artı basma itemlerini sen depona attın değil mi? Ben de bir depoya atayım ya. Elimin altından düşmesin.
Kanka duygu maskesi varmış bende 13 günlük. Üstümde. At kanka depona. Benim param bitti.
Şey, duygu maskesi çantadan çıkıyor kanka. 20 level ödülünü alıyoruz ya.
Benim para bitti kanka. Gel seninkileri basak. Getir neyse. Bir de şey falan birinci köye de uğrayak da şey alak kanka ya. Aa, artı basma itemi kalmış 2 tane. Onları da atayım.
Birinci köye uğrayak da şu malzeme var ya. Çorap. Çorap vereyim. Olmadı.
Çorap mı vereceğim?
He, 6 tane olmuş.
Kanka atıyorum sana, bekle. Keş. Biraz beklemem gerekiyor.
Dur kanka bir dakika. Bir dakika. Oğlum depoyu açmak için 10 saniye beklemen lazım diyor ya.
Aynen. Ben de o yüzden bekledim ya şimdi.
Aa bunu atamıyorum şey çantaya. Şunu atayım. Aa şuradan var mı? Ha bu 43'müş tamam. Okay. At kanka.
Atıyorum.
Şey at, ticaret at. Yere atma.
Atamıyorum, bekle. Seninki bitti ya. Heh. Ha dur, üstümdekileri çıkarmadım ki.
Çıkart. Aa bu var.
Kanka parayı ona göre eşit harca işte. İtemlerin hepsini yükleyeyim buraya ben. Doğru, 64K para var.
Ana benim kafa artı sıfırmış lan. Kafalık da basmadım.
Kanka tüm itemler bunlar.
Para.
55K para vereyim. Işınlanmaya da para kalsın.
Benim 2K kaldı kanka benim para.
Aynen 10K para kalıyor.
Işınlanmaya param yok yani, ben fakirim. Şuradan zırhı satayım. Artı 3 zırh varmış çantamda. Bak şimdi yanar ha seninki ya bu. Bak kanka basak var.
Koru yer bırakmadım kanka ona göre. Ona göre daha az önce dolaşarak artı basıyordum, bana da öyle artı bas. Böyle geze geze basıyorsun ya artıyı. O adam şurada item atıyor lan yere.
Al kanka.
İyi, ben bunları toplarım.
Al. Şunu basacağım. Yanarsa bu yansın. Evet.
Kanka iki tane kalkan vereceğim sana ekstra.
Dur kanka bir dakika.
Al bunlara da bas. Yere attım.
Al kanka. Şeyini al. Zırhını al.
Dur dur, hepsini verirsin en son. Bitir de. Geridekileri de aldın değil mi yere attıklarımı? Bu ne lan, 100 yank mı ediyor?
Aldım.
Bunun için mi çaba harcadım ben ya?
<laughs>
Atın süresini harcadığıma değmez.
Artılısı var mıydı kalkanın? Ha. Zeka ne işe yarıyor kanka?
Özellikli bir şey var. O da çok değil zekası ya, düşük.
Hareket hızını düşürüyor da o yüzden.
Zeka bize çok önemli kanka. Çok ihtiyacımız olacak.
Kanka bu kalkanını artırayım mı, 15K param kaldı. Yoksa şey yok.
Bir tek kalkan mı kaldı?
Daha başka bir şey artırmadım işte o yüzden. Bir zırhını artırdım.
Ya diğerlerini artı 3 falan yap yani. Böyle hani olabildiği kadar yani oluyorsa.
Tamam.
Böyle hepsi artı 3 falan olsun en az, anladın mı? Hani olabiliyorsa, yoksa uğraşma.
Kanka kalkanın artı 3 oldu.
Tamam.
Bakır bir ekliğine riske atmıyorum. Küpen de riske atmıyor.
At ya, bir şey olmaz zaten 18K'yı harca, önemli değil.
Kanka para bitti.
Geçebildiği kadar geçer yani.
<laughs> Para bitiyor. Riske atmıyorum derken.
Ha bitsin. Bitsin bitsin, 9K var, her türlü ışınlanırız.
Tamam. Şimdi 3 ayakkabı bir de 3 kolye yapayım, sonra basayım diğerlerine ne kalırsa.
Tamam kanka, olur.
Ağzına sıçayım.
Seyis ver lan şey mi? Midilli mi?
<laughs>
Buradan çalamıyoruz mu kanka? İçeri girip alıp çıkar şöyle. Ne uğraşacağız?
Olur kanka. Oyunda zıplamayı bul tamam diyeceğim.
<laughs> Tabii canım, ne gerek var?
Kanka kalkanını artır. Aa, para bitti. Al kanka gel. <laughs> Zırhını verdim değil mi senin?
Yok, hiçbir şey vermedim.
Zırhın yok ama. Bileziğini bu verdim.
Vay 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 vay.
Mis artıcı.
Eyvallah kankacığım.
İki tane de şey kaldı. Onları da şeye satayım. Satıcıya vereyim.
Şimdi çorabı birikti ya 5 tane. Bugün veremiyoruz yani değil mi? İlla yarın beklememiz lazım.
Aynen. Ben hiç vermedim mesela. Gideyim vereyim bugün. Birinci köye atlıyor.
Hı. Hadi böyle bakalım ne çıkacak.
Gel direkt ışınlanmaya geç ya. Direkt ışınlanalım.
Tamam. Bir de sen doğrulayınca 50 kez mi ne ışınlayan yüzük veriyor kanka. 50 miydi hatırlayamadım da.
Doğruladım da kanka bana vermedi ki malzeme. Niye vermedi?
Nesne markete düşmedi değil mi?
Yok. İnşallah diğerine düşmedi yine salak salak. Şimdi neredeydi o Noel amca?
Ben yanında geldim şu an.
Buradan hangisini alıyoruz kanka? Ne diyoruz? Çorap mı getirdim diyorsun.
Hı.
Sana çorap getirdim. Buyur.
Bugün bana getirdin diyor, 24 saat sonra getir diyor.
Noel sandığı verdi bana. Kanka soğutma iksiri verdi 5 tane.
He, onu açıyorum işte. Bana ondan bir tane verdi de onun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ya. Bir yoruma yazın arkadaşlar. <laughs> Onun ne işe yarıyor?
Bu iksir soğutma özelliğini 30 dakika boyunca %20 azaltır. Artırır pardon. Soğutma iksiri. Kanka bu şeyde nedir onun adı? Şeyde satılan bir şey. Ben gördüm bunu.
Markette mi?
Aynen. %20 yetenek soğuma süresi. Arındırma ve geliştirme olarak geçiyor. Neyse.
Hmm.
Satarız olmadı ya para ediyorsa. Gençler ne işe yarıyor? <laughs>
Hemen söyleyin.
Hemen söyleyin. Hemen yazın yoruma. Hemen. Şimdi ne yapalım kanka? Nereye gidelim? Artıları bastık. Işınlanmak mı?
Işınlanacağız kanka hemen.
Sen ne yapıyorsun?
Ya ben taktiği buldum ya, tamam. Ok aldım kanka. Çağıracağım çevreden, ortada keseceğiz. Mis.
Mantıklı. Ben bir depoya uğrayayım son kez. Depo neredeydi? Bir tane mor basayım da.
Benim gittiğim yönde kanka. Benim gidiyorum ya şu an.
Tamam.
Bak ezbere gidiyorum şu anda. Ekranı monitörü çevirmedim, ezbere gidiyorum, gördün mü?
Tamam kanka, ben de o kadar değil yani. Biz de biliyoruz bir şeyler.
Tövbe estağfurullah. Tamam, oku topladım kanka, ne uğraşıyoruz ya. Okla çağıracağız, ortada keseceğiz. Mis.
Tamam. Bileğimin süresi bitecek diye çok üzülüyorum ya.
He ya, ne güzel üstüne vurabiliyoruz.
Kanka taş maş var bende. Onları bassam mı bir şeye?
Önce sanki yuva açmam mı gerekiyor ya?
Ha?
Bakayım. Yo, basılmıyor mesela. Önce yuva açacağım mesela.
Yuva açmak ne kanka?
Yo. Yo, yuva açmadan da basıyormuş, tamam. Direkt basabiliyorum kanka mesela.
Kanka depomda bir nokta var, oraya hiçbir malzeme koyamıyorum. Her şeyi koydum depoma. Oo. Mis, kocaman yer açıldı ya. Oh. Tamam. Neyse hadi gidelim ya, boş ver, boşa malzemeyi kirletmek.
Aynen kanka.
Hadi, ışınlayıcıya gidiyorum, bana bir 2 3 5 K at da. Işınlana.
Tamam kanka.
Bir K var bende. <laughs>
Ne kadar?
Bir. <laughs>
Çöl rahat oldu mu kanka?
Şöyle iyiydi kanka. Şimdi daha iyi olacak. Hepsini bastık ya. Ben bayağı şeyim oldu yani bak.
Aynen.
Benim malzemem bayağı oldu. Hepsi neredeyse artı 6 benim. Bir ayakkabı şey. 3 kalmış.
Aynen. 4 de bende var. Tam giriyoruz şimdi.
Çöle gidiyoruz değil mi?
Aynen, yok çöl. Vallahi yanlış yere gitme. <laughs> Bir dahaki biz paramız yok.
Tamam. Şeyden gideriz kanka, en kötü ikinci köye gider, oradan geçerim yani.
He doğru. Olmadı Dolunay'ı satarız ya.
He ya <laughs> ışınla 7K diyor kanka.
<laughs> 8K mı diyordun? <laughs> 7K.
İkimiz ışınlanamıyor yani onunla ama olsun. Şuradan bulduğun malzemeleri alak da bari. Şeftali çiçeği.
Şu ejderha taşını lan bir an Metin gördüm sandım.
Gel kanka şuraya inek biz. Boş ver orayı. Dur.
Gel. Petini aç.
Ben çağırıyorum kanka, hazır mısın?
Hazırım kanka. Petini aç.
Çağırdım kanka hepsini.
Gel kanka. Yardım et bana. Yardım et bana. Bunlar beni öldürüyor. Sanki birazcık fazla çağırmışsın.
Yok yok, sıkıntı yok. 10 numara.
Benim can gitti gidiyor.
Ölmezsin ölmezsin, pot bas. Kanka senin itemler benim daha iyi değil miydi lan?
İyiydi de kanka, ilk başta ben yarı cana düşürdüler direkt hepsi gelip vurup bana.
Zehirlemişler bir de seni.
He. Bende hız iksiri var kanka, toplayayım 2 dakika.
Gel gel.
Bir işe yarasın. Aa, bir sürü çıkmışlar lan zaten.
Ben topladım ya işte. Şuradan da çağırıyorum.
Tamam gel. Ha sende şey var. Tamam tamam.
Ok var ya kanka, o yüzden.
Tamam.
Lan oku bırak lan. Şeyi al lan. Bıçağı al lan. Heh. Onun için zamanını ayarlamak gerekiyor eğer. Lan hala ok kullanıyor. Oğlum değiştirsene. <laughs> Kanka özür diliyorum ya. Bir an şeyi bırakmadı. Yayı bırakmadı. Ben de öldüm herhalde. Kış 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 kış. Bıraktı sanıyorum. Ortalarına gidiyorum. Meğer bırakmamış yayı. Çok saçma. O arayı tutturmak gerekiyor.
Tamam kanka, sorun değil. Benim de mavi iksirim bitmiş.
Biraz öldük.
Skill basamadım.
Gel.
Dur geliyorum. Şunu keseyim de bir taneye. Geliyorum. Petin açık değil mi?
Açık açık. Ama o yay kombinasyonunu çözeceğim kanka.
Hı.
Karakteri bana vurduğunda herhalde hepsi şimdi uzaktan da dalıyor ya. Demek ki o ara değiştirmiyor silahını.
Aynen. Aynen. Hasar yedin değiştirmiyor kanka silah.
Biz niye zorlandık da böyle?
Bilmiyorum ki.
Çağırdım. Dur kanka bak geliyorlar direkt. Değiştir. Ha değiştirdi.
Baba.
Oo, biz de parti yapıyorlar kanka.
Vallahi ha.
Ama ölmedik, direniyoruz.
Bana hiç vurmadılar kanka daha.
Kime, sana mı?
Ee. Oğlum dakika çok çabuk geçmiyor mu ya? <laughs> Video başlayalı kaç dakika olmuştur sence?
Hı hı. 20 diyeceğim herhalde.
Aynen vallahi 20 dakika olmuş. Çağır kanka.
Topluyorum kanka.
Birkaç part daha keselim. Sonra tekrar bir videomuzu kapatalım. Çünkü çok uzun oluyor o zaman.
Sersemlettiler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İyi ya, çok güzel oldu böyle bak.
Aynen aynen.
Seri seri topluyoruz.
Sen topla, ben karşılayayım kanka işte.
Kala 45'leri de geldi bu.
Getir kanka. Sıkıntı yok baba. Sıkıntı yok. Şey dolunca bir de şey oluyor ya. Her şey doluyor ya, mavi iksirle kırmızı iksir. O çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Sanki Metin 2'yi dolandırmış gibi hissediyorum. Dalıyorlar, dalıyorlar. Yardım edin. <laughs>
<laughs>
Yardım edin.
İyi doğradık ya.
Güzel doğradık, güzel. Bir dakika dur kankam. Videomuzu kapatalım şimdi.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu size sormuş olduğumuz şeyler var ya, itemler para ediyor mu? Onları da bize söylerseniz teşekkür ederiz şimdiden. Onları yoruma yazarsanız çok mutlu oluruz.
Aynen, çok iyi olur.
Çünkü bilmiyoruz oyunda ne kadara gidiyor. Ona göre şey yaparız. Görüşmek dileğiyle. Bay bay diyorum.
Bay bay.